Şimdi izleyin bakalım bazılarının Ekrem aşkı artık daha ne kadar sürecek? Siz karar verin. Son haberleri vereyim ben size. Nakitler tükendi. Mallar çok olabilir ama daha önce anlattım. Çoğu yurt dışında. Viyana'daki müthiş mülkler de İmamoğlu'nun yakın dostu Tütüncü ailesinin üzerine. Ve onlar için de tutuklama kararı çıktı. Bülten çıkarıldı. Fakat kendileri kendi çaplarında ucuz ve basit yollarla ha bu bizim için çok iyi reklam oldu ya ha falan deyip yeni dükkanlar açmanın falan derdindeler ama o işler öyle değil. Haklarında bülten çıkarıldı ve kendileriyle ilgili tutuklama kararı verildi. Efendim ama kendileri ne yapıyorlar? Sadece çocukları gelip Çeşme, yani kendileri ülkeye gelemiyorlar ama çocukları gelip Çeşme'de sanki her şey yolundaymış gibi yapıyor. Çünkü çocuk olduğu için ona bir tutuklama kararı yok. Onlar da çocuğu Çeşme'ye gönderiyor. Etrafta da o Viyana etrafında da işte ha bize hiçbir şey olmadı ya biz gayet iyiyiz falan yapıyorlar. Onlara da acıyorum aslına bakarsanız yani yazık. Neyse onun da takibindeyim. Ekrem de Beykoz Belediye Başkanı gibi şöyle bir günlüğüne dışarı çıkarılsa da bunları arayıp bir fırça atsa. Yoksa Ekrem'in malları kendisine dönmemek üzere başkalarının üstünde kalacak. Yandı gülüm keten helva durumu yani. Ha, Beykoz Belediye Başkanı'nın çıkması olayı mı? Ben size kendi yaşadıklarımı anlatmıştım. Anladınız siz. Ama 24 saatte geri döndürüldü iş. Önemli değil. İsteyen istediği kadar çabalasın. Sonuçta hukuk doğru yolu bulur. Bu arada Ekrem İmamoğlu'nun babası Hasan İmamoğlu'ysa çevresine ekmeğe muhtaç kaldık, ekmek dahi bulamıyoruz demeye başlamış. Bu işler böyle. En kötüsünü yaşıyorlar. Varlık içinde yokluk. Belgeli olmayan hiçbir para ortaya çıkarılmıyor. Savcılık müthiş çalışıyor, sıkı takipteler. Efendim, üzerinde tedbir olmayanlardan yine benim ortaya çıkardığım Dilek İmamoğlu'nun kardeşleri üzerinde görünen Zekeriyaköy'deki villalar satışta ama alan yok. Hatta son dönemin İstanbul'da yıldızı Zekeriyaköy'deki villalar o civarda hiç olmayacak şekilde. Çünkü orası çok değerli bir halde ama hiç olmayacak bir şekilde vadeli bile satışa razı şekilde satılıyor. Ancak ortaya çıkan yolsuzluk olaylarından sonra sudan ucuz olan villalar için tek diyeceğim Zekeriyaköy'de mal mülk sahibi olmak isteyenlere sudan ucuz kaçırmayın. Ama tabii ki sonraya çıkabilecek problemleri bilemem yani ona göze alıp alıyorsanız. <laughs> Ama hani İmamoğlu'nun peşinden sorgusuz sualsiz koşup ortaya çıkan skandalları umursamayanlar var ya, işte onlar için tam fırsat. Gidin alın. Ekrem abinizin karısının, kardeşinin üstüne yaptığı villaları.
Neyse. Zorda kalan Dilek İmamoğlu'na bir destek de sizden gelsin. Mitingleri kaçırmayanlara söylüyorum. Bir el atın be. Bu Dilek İmamoğlu da benden şikayetçi oluyor ya kocasıyla ilgili. Kız senin kocanın soyadı bile gerçek değil. Kendine ait değil. Sonradan alınmış. Sen ne konuşuyorsun? Neyse. İBB'de kaybolan paraları aylardır savcılık ortaya çıkarıyor. Sonuçta İBB o kadar kötü yönetilmiş ve yönetiliyor ki halk otobüsü çalıştıranlar İBB'den 4 aydır paralarını alamıyor. İşi de bırakamıyorlar. Ne yapacaklarını şaşırmış durumda insanlar. Bir de bu yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasında en çok konuşulan konulardan biri olan billboardlarla ilgili size bir somut örnek vereyim. Bu işlerde çok büyük para döndüğünü İstanbul Başsavcılığı'nın soruşturmaları sayesinde öğrenmiştik. Şimdi bakın. Birkaç gün önce sessiz sedasız dikilen kocaman bir billboard. Nerede? Hemen söylüyorum. İstanbul'un gözbebeği Zorlu Center'ın tam önünde. Öyle binaya sırtı dönük olanlardan bahsetmiyorum. Karşısında, yani arkasında duvar falan da olmayan, arka tarafında bir sürü binanın bakış açısında olan bir billboard. Önünü de göremiyorlar. Arkasındaki demirler falan filan sessiz çoğunluktan bir takipçimiz, şu benim meşhur 544 300 çift 0 çift 0, çok güzel numara değil mi? Yani 0544 3 milyon nolu hattıma yazmış. Ben de o civarda oturuyorum. Baktım daha birkaç gün önce hiçbir şey olmayan yere kocaman billboard asmışlar. Onlarca evin bakış açısında billboard'un o arkası çirkin demir görüntüleri falan görseniz rezalet. Yani rezalet. Neyse. Olacak şey değil. Nasıl bir para varsa bu işin içinde bu noktaya kadar gelmiş. İBB size mi sorayım? Yoksa Beşiktaş Belediyesi'ne mi? Ama bu konunun peşini bırakmayacağım. Bu nasıl yoktan 2 günde var oldu? Nasıl böyle bir şeye izin verilebildi? Lütfedip bir cevap verirseniz çok sevinirim. Cevap vermeseniz de problem değil. Ben bu işin üstüne gideceğim. Çünkü bu izni kimin verdiğini de bulamıyorum. Ama bulacağım. Niye? Çünkü zehir afiye. Tabii. Siz de Özgür ve Ekrem gibi yapmayın ama bak. Biliyorsunuz şu şimdi cezaevinde olan Antalya Belediye Başkanı Muhittin Böcek'in Manisa'da Özgür Özel ve Taksim'de Ekrem İmamoğlu ile buluşmasını ve toplam 32 milyonluk aday olma bedelinden söz etmiştim. Hala aklım almıyor. Niye böyle bir şey yaptı bu adam acaba? Bir türlü cevap gelmiyor zaten. Onu bir cevabını alsam yorumlayacağım. Cevap da gelmiyor.
Baktım ama Muhittin Böcek'in acaba haberi yok mu dedim. Yok. Muhittin Böcek'in ilk sayfasında onlarca insan bu soruya cevap verilmesini istemiş. Herkes yazmış altına işte Tamar Tanrıyar'ın ne diyorsunuz bilmem ne falan. Yok, görmüş, tamam. Adam cevap veriyor mu? Vermiyor. İtirafçı olur belki. Zaten itirafçı olmak zorunda bence. Bence olsun. Aman ya da olmasın mı? Aman ne biliyorsa öyle yapsın be. Üf, kendi hayatı. Neyse, ne yapmış biliyor musunuz Böcek? Sadece voleyboldaki ve basketboldaki maçlarımızın sonuçlarını yazmayı uygun görmüş beyim. Muhittin, Nettin. Bu haberimden sonra Ekrem, Özgür ve Muhittin üçlüsünden tık yok. Ama bugün olan başka bir gelişme var. Antalya İl Emniyet Müdürü İlker Arslan görevinden alındı ve Muhittin Böcek soruşturması kapsamında hakkında gözaltı kararı verildi. Bu böcek konusu iki gündür anlattığım gibi çok derinlere gidiyor. Bence biz düğmeye iyi zamanında basmışız, değil mi? Ne dersiniz? Ay, her konuda da altıncı his. Akrep var benim yükselenimde. Altıncı hislerim kuvvetli benim herhalde. Böyle hissediyorum. Muhittin Böcek diyorum, Muhittin diyorum. Hop. Siz üçünüz hala susmaya devam edin bakalım nereye kadar. Ne diyorsun Muhittin? Medyanın bir bölümüne de sitem ediyorum. Bu da edeceğim. Normalde etmem, mahtap almam ama edeceğim. Özgür Özel'in son röportajına baktım da. Özgür Özel açıklamasını bitiriyor. Oradaki medyadan bu konuyla ilgili tek soru soran yok.
Bir süreç tamamen o sürece ulaşılmış olacak. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Bu arada soru sormamalarının sebebi haberle ilgili tereddüt değil, korku. Durumu gözleyen Melih Gökçek, onu da biliyorsunuz hafif benim gibi o da. Dayanamamış ve o da sormuş. Demiş ki, kardeş demiş bu Tamar Tanrıyar demiş, söylüyor bu sorulara sen ne cevap vereceksin Özgür? Vereceğim mi vermeyeceğim mi diye. Oh! <laughs> Hadi bakalım. Çok üzücü. Gerçekten üzücü. Medyanın bir bölümü bu hale geldiyse ve tek bir soru soramıyorsa belli oldu. Bana çok iş düşecek. Düşsün. Bak ben yazıyorum. Arkadan neler oluyor görüyor musun? Baksanıza şunu bile konuşan yok ya. CHP 2 yılda 3 kez kurultay yaşatan Özgür Özel 21 Eylül'de yapılacak kurultaydaki seçim için ne diyor biliyor musunuz? Kurultay toplanıp seçilmiş genel başkanı Yani kendisini yeniden seçecekmiş. Dur bir dinle.
Ve 6 gün sonra da parti seçilmiş genel başkanı yeniden seçer. Ve 6 gün sonra da parti seçilmiş genel başkanı yeniden seçer.
Bu nasıl kurultay? <laughs> Ha buraya uşağım, siz ne ediyorsunuz? Sonucu da bugünden ilan etmiş. Diyor ki yani beni seçmek zorundasınız oğlum diyor. Seçmezseniz var ya diyor. Diyor. Kendisini de yeniden başkan ilan etmiş. Kelimenin tam anlamıyla zorla ve ille de kendisi yeniden genel başkan seçilecek. Oradaki gazeteciler de şey diyemiyorlar. Ya bu gazetecilerin de acaba benim dışımda ve birkaç tanemiz dışında kafaları mı çalışmıyor acaba? Kıt mı bunlar? Soru mu üretemiyor beyinleri? Sorgulayamıyorlar mı? Ha? Mesela ben orada olsam muhabir ya da medya patronu hiç fark etmez. Sizi seçmeye mecburlar mı diye bir sorarım yahu. O ne demek öyle? Mevcut genel başkanı seçecekler. Hadi be oradan. Öyle şey mi olur? Ama işte böyle gazeteciler falan da etraflarında öyle Özgür Bey, Özgür Bey, Sayın Genel Başkanım he yaparsa <laughs> olacağı bu. 15'inde Kılıçdaroğlu gelirse bu yolsuzluk sarmallarına bulaşan herkesi ihraç ederse diye düşünüyorum. O zaman ne olacak? Ama 21'inde şayet Özgür Özel dediği gibi kurultay olursa gözüm Ekrem'le Özgür'ün askerliğini yapmayı bırakmış yepyeni bir aday arayacak. Çıkar mı? Zor. Baksanıza yılların CHP'de geçen Gürsel Tekin bile kayyum oldu diye partiden attılar adamı. Aa, daha neler. Niye? Pazartesi il binasına gidecek. Şimdi mafya gibi tehdit ediyorlar. İçeri sokmayız falan diye. Valla Gürsel Bey istiyorsanız beraber gidelim. Hadi sokmasın da göreyim bakayım Özgür'ü. <laughs> Benim açımdan sorun yok. <laughs> Düşünsene ben gidiyorum CHP binası. Giderim. Aa, Gürsel Tekin kayyumluğu bırakırsa ben gönüllüyüm kız, ben kayyum olurum. Ne olacak? Sokmayacakmış binaya. Hadi lan oradan. Ben geleceğim de sokmayacağım. Seni çıkarırlar o binadan. Neyse. Aa, kendi kendime sinirlendim adama. Kayyum olduğumda yok. <laughs> Binaya gittiğimde yok. CHP kuruluşundan bu yana böyle bir zorbalık yaşamadı ve gerçekten bu kadar komik, gülünç ve rezil bir hale de düşmemişti daha önce. Sonuçta Özgür Özel'e soru bile soramayan, sormayan bir grup medyayla karşı karşıyayız. Yazıklar olsun size. Valla siz en iyisi bana WhatsApp'tan yazmaya devam edin. Ben sizinle yeni sessiz çoğunluğun muhteşem gücüyle tüm bu rezillikleri ortaya çıkarmaya devam edeyim. Bu arada öyle sen etrafa sağa sola artistlik yapıyorsun ya Özgür Vili.
Ha bir kere de dur ya, senin şöyle bir lafın vardı. Kasımpaşa delikanlısıysan falan diyordun böyle Recep Tayyip Erdoğan'a. Manisa'yı karıştırmayacağım, Kasımpaşa'yı da karıştırmayacağım. Ama delikanlılık konusuna bir geleceğim. Sen bak, öyle öyle büyük büyük laflar değil. Şu kadar cesaretin varsa 20 milyon dolara cevap ver. Daha dur, daha seninle ilgili başka konular da var. Geleceğim oraya ama şeye bir cevap ver 20 milyon dolara. Senin neyine 20 milyon dolar? Neyse, yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Ben bunların hakkından gelirim ayol. Hadi bay bay.